Merhaba, ben Emre Coşkun ve sizlerle Dream League, Dream League Soccer iki bölüme hoş geldiniz. Hemen V S ile başlayalım. Bu ne olsun la? Bize benzemiş. Dur, sakın. doksan üç liramız var. Çok tatlıyız. Efendim akıyor. Hadi. Hadi. Hop başlıyor. Ay olamaz. Yardıralım biz. Yardıralım biz bu hayat. Gol abi bu yani böyle gol olur. Bu efsane gol. Bakın troll kesin. Geliyor. Geliyor. Bu troll. Kaleciyi troll, trolleyen ilk insan. Aslında biliyorsunuz, ben kaleciyi de trollemiş oluyorum. Ana başladı. Allah ah ho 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 hop. Kardeş ne yapıyorsun? Ben mi hata yapıyorum ama oyun mu hata yapıyor? Hayır. Hadi. Hadi. Ya olamaz. Bu, yani bu olamaz. Hadi. Hadi. Adam ol. At. At topu ileri at. Amca topu ileri atar mısın? Anam yardır yardır yardır. Hadi. Abi. Ah, ah vur. Ya vur la. Gol. Aldım topu bir vuruşla. Hadi vur. Vurdum ve gol oldu. yirmi ikinci dakikada gol. Hem de ikinci gol. İki iki bir olmalı. Allah. Allah. Tut kaleyi. Aa, aa, doğru lan. Pardon. Bizim kaleci değil. Light. No light. No light. No light. No light. No light.
No light, no light. Hayır, no light, no light. Hadi daha. Vur. Harika harika, tamam tamam. Aha, gole gider mi? Gol gider mi? Ya gitmedi be. Üçüncü golü atarım ya. Üçüncü golü atarım atarım. Aa, ama o da bana gol atar büyük ihtimalle. Oh yeah man. Oh yeah man. Oh yeah man. Oh yeah man. Hadi gidelim ya. Aa, nasıl? Değdik mi? Ulan kaleci niye değiyorsun? Bizim adam dışarı niye çıkıyor? Onu hala çöz çözmüş değilim. Oğlum adamı attık lan. Abi olayı kes ya. Kesin gol atacak abi bize. Zalk de. Aferin lan. Bir işe yaradın. Aa, koş. Hayır ya. Olamaz ya. Nasıl ya? Of. Abi ama orada ben de kalkıyorum topa. Of. Böyle bir troll olmaz ya. Aa, adam, adam koşma. Abi yok ya. Resme maç. Oraya gideceğim, yerde olmaz. Ya yok. Ha, tamam sonunda be. Yapalım o zaman. Ee, nasıl vurabiliriz? Kardeş. Hayır. Aa. Of. Hadi. Hayır, hayır, hadi hop. Atar mı? Aldı, aldık topu, aldık, tamam. Hadi. Hadi adamım. A hayır ya. Sen adamım değilsin benim bir kere. Sen git. Görüşürüz. Topa vur. Vur topa. Allah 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 Allah. Hadi. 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 Hayır ya. Aa, hadi al o topu. Geri git. Geri gel. Geri gel. Allah kahretmesin ya. Bak şimdi. Hop ding dong. Ya fol ya, fol ya. Hadi. Pas. Orta aç. İçeri orta aç. Aç artık. Hayır ya. Ya.
Orta açmıyor ki. Hayır, geri at onu. Hadi oğlum, hadi oğlum. O topu yakalarsın. Hayır, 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 izin ver. İzin vermişim. Hadi yetişirim ona, yetiştim. Geri at topu. Tamam, koş, koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. İki, iki mücadeleli, iki mücadeleli adam, iki adam baş başayken öpüşüyorum adamla ya. Abi çok tatlıyım. Çok tatlı. Çok tatsızım. Hayır, tuzsuz oldum. Tuzsuz oldum. Lan oğlum bu ne? Bu nasıl bir çorba? Bu nasıl bir çorba? Ah. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Of, tüküreceğim. Ay, toplamda yedi dakika, çok güzel. Dakikasında bitireceğim için zaten sıkıntısız. Hayat sıkıntısız geçiyor oğlum. Um, training oynayalım bir kere. Hadi. Bak koşacağız. Sen de throw yapacağız, tamam mı kaleci? Ben yanlış yaptım. Pardon pardon pardon. Uh, ne vurdu be. Voley miydi, bana öyle geldi. Dur la, penaltı çekelim. Penaltı. Training mode. Tamam, penaltı. Ne yok, gol. Golü kes gol. Şimdi kaleci olalım. Dur, kaleci. Kaleci değil. Piko. Gerçekten buluyorum. Hadi bana verecek. Ya o şey oluyormuş, tamam. Bu tarafa tarafa vuracağını eminim. Oh yeah man. Nasıl kurtarıyorum ama. Riva. Bir gol artık. Ya. Oy, neyse. Yine penaltı birazcık çekelim. Sonra free kullanırız. Ya bu nasıl bir gol ya? Hayır be.
Şöyle yapsak. Hayır. Hadi. Vur o topa. Güzel. Şimdi videoyu bitireceğim. Hop. Gol. Neyse videoyu bitiriyorum. Evet. İyi günler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.